Omuz eklemini hareket ettirirken kısıtlanmış hissediyorsanız bu video size yol gösterebilir. Günümüz dünyasındaki hareketsiz yaşam tarzı glenohumeral eklemdeki hareket kısıtlılığının başlıca sebeplerinden bir tanesi. Peki buna sebep olan ne? Alexander ve arkadaşlarının iki bin yirmi bir yılında bel bölgesi üstüne yaptığı bir çalışmaya göre hareketsizlikle birlikte dokulara giden kan miktarı azalıyor. Bununla birlikte zaten gerilim altında bulunan kaslar kendilerini koruma altına almak için spazmlar oluşturuyor ve gittikçe sertleşmeye başlıyor. Çoğunlukla odaklanmış haldeki zihnimizde biz bunu fark etmiyoruz bile. Peki hareket kabiliyetimizi geriye nasıl kazanabiliriz? Öncelikle doktorunuz egzersiz yapmanızda bir engel olmadığını belirttiyse hareket uzmanları olarak bize geldiğiniz zaman bizler fiziksel gelişim piramidinin en temel basamağında bulunan stabilizasyon, mobilizasyon ve eklem hareket açıklığı gibi egzersizleri kullanmaya başlıyoruz. Bununla birlikte hangi egzersizi kullanıp nasıl çalışacağınızsa başka bir videonun konusu, o zamana kadar görüşmek üzere.